New video guys, nice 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 nice.
Merhaba canlarım, merhaba oyun severler, Pompayı al. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Hemen şuralardan birkaç bir şeyler alalım. Buralardan uzaklaşalım. Rakiplerimizi aramaya son gaz ve hızlı bir şekilde devam edelim abi. Evet abi. Nereye gidiyoruz? Şöyle tepelere, dağlara, bayırlara gidelim abi. Şu tepeye bir gidelim. Bu tepede kimler var mı? Birileri var mı? Abi şöyle gidelim ya. Şuradan bir tane dönelim. Ağrı kesici. Bir tane de Pepsi içelim abi. ATV ile gidelim. Hello guys. Oğlum ne yapıyorsun ya? Oğlum duymuyor musun lan beni? Ben arabadan senin sesini duyuyorum. Sen benim... Allah'tan bot çıktı ha. Bot çıktı. Abi sakin olur musunuz? Abi şuradan bir hemen bir bandana dönelim. Şunun üstüne oynayacağız ya. Buradayım kanka. Aa, mermimiz bitmiş lan. Ulan öl artık be ya. Ne adam mısın ya? AKM'ye geçmek zorunda kaldım.
Ayrı oldum babama öldürmüyorum lan. Öldüm, ölmüyor. Ölmüş nesin?
Babacım ölmüyor bu ya.
Bekle. Ne yap biliyor musun? Silah bir yere koy. Koy bak. İşte. Yaptın mı?
Motor suratlı. Evet arkadaşlar. Çok uzattık aslında ama iyi oldu. Fena olmadı yine. Biraz video uzadı. Biliyorsunuz burası erkenden bitiyor. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olabilir. Hediye olarak bir beğeni bırakabilirsiniz. Hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. 6 leş 1209 hasar ile Nusa'dan ayrılıyoruz.